Programı, bütün hedefleri ve Türkiye yüzyılı diye dilinden düşürmediği propagandasının odağında bu ülkenin işçilerin, emekçilerinin alın terinin ucuza sömürülmesi var. Ve sizler bu ucuz emek sömürüsü çarkının dişlerini işçi sınıfının tarihine altın harflerle yazılan bir grevle kıran, bozan ve bu çarkın sermaye için değil, işçilerin, emekçilerin çıkarları için dönmesi için öncü grevlerin sözü olan, sesi olan, sahibi olan bir işçisiniz. Bu işçi sınıfının, Türkiye işçi sınıfının böyle kararlı bir bölüğüsünüz. Onun için ne kadar övgüye, ne kadar iyi sözlere, güzel sözlere layıksanız ben bütün onların hepsiyle sizi selamlıyorum, sizi kutluyorum, yolunuz açık olsun diyorum. Bunu hak ediyorsunuz. Kardeşlerim, bakın 28 Aralık'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücret zammını onaylarken, izah ederken dedi ki biz ücretlerin en asgarisini belirliyoruz. İsterse patronlar daha fazlasını versin. Cebinizi biz mi tutuyoruz, elinizi biz mi tutuyoruz dedi. Ya Cumhurbaşkanı, ya kardeşim, madem elini tutmuyorsun, madem cebini tutmuyorsun, madem sadece asgari ücretin en alt sınırını belirliyorsun, onu da açlık sınırında belirliyorsun. O zaman Arıtaş işçisinin, Green işçisinin, Grid işçisinin, Hitachi işçisinin, Schneider işçisinin grevini ne halt etmeye yasaklıyorsun ya? Onların ekmek kavgasını, onların ekmek mücadelesine niye zehir doğuruyorsun ya?
Direne, direne kazanacağız.
Patronlar diyor, istiyorsa daha fazlasını versin. Ya niye patronların isteğine bırakıyorsun bunu? Niye bu ülkenin alın teriyle, emeğiyle geçinen çoluğunun çocuğunun rızkını çalışarak, hatta günde 10 saat, 12 saat çalışarak, yasal çalışma sürelerinden daha fazla çalışarak, hafta sonu tatili yapmayarak, zorunlu mesailere kalarak, ekmeğini az da olsa büyütmek isteyen işçilerin grevine yasak getiriyorsun? İşte onlar 20 gündür burada Arıtaş'ta senin bu grev yasağını yırttılar, grev yasağını tanımadılar ve Türkiye işçi sınıfının tarihine altın harflerle öncü grevciler olarak adlarını yazdırdılar. Biz hep onların yanında olacağız.
Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Şimdi bakın kararda diyor ki bu grevler diyor milli güvenliğe tehdittir diyor. Şimdi size soruyorum. Green işçilerine de sordum. Great işçilerine de sordum. Bu arada bir dakika araya girelim. Bu arada buradan onlara, Hitachi işçilerine, Schneider işçilerine ve Polonez işçilerine bir selam gönderelim. Anlaşıp mücadelelerini kazanımla sonuçlandılar. Onları da buradan kutlayalım hep beraber.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Ayrıca grevlerini devam ettiren Great Green işçilerine buradan hep beraber Arıtaş işçilerinin coşkusuyla selam gönderelim. Onları da selamlayalım. Onlarla birlikte biz de en kısa sürede taleplerimizi kazanıp, haklarımızı elde edip grevimizi başarıyla sonuçlandıracağız diye onları da buradan hep beraber coşkumuzla, dayanışmamızla bir kez daha selamlamış olalım. Şimdi diyor ki yasak kararında milli güvenliği bozuyor bu grev. Bu grevler. Milli güvenliği tehdit ediyor. Anayasada böyle bir gerekçe yok. Ama yasaya koymuşlar. Yasaya böyle bir madde koymuşlar ve bu yetkiyi de Cumhurbaşkanı'na vermişler. Şimdi ben size soruyorum ya. Bu Hollandalı Tekel'in, sermaye grubunun sizin ücretlerinizi, haklarınızı, yoksulluk sınırındaki ücret zammı taleplerinizi kabul etmeyip emeğinizi daha ucuza sömürmekle bu ülkenin milli güvenliği arasında nasıl bir bağ var ya? Siz şimdi bu Hollandalı tekel bu ülkenin milli güvenliği için burada bunu savunuyor. Siz mi bozuyorsunuz ya? İnanıyor musunuz buna? Şimdi mi greve çıktınız ya?
Umarım sarayda duyun egemenlerinin, bu ülkenin siyasi iktidarlarının ayrım da yapmıyorum eskisiyle yenisiyle ve hala bu çizgide, bu anlayışla siyaset yapacak, siyaset yapma iddiasında olan bütün partiler için söylüyorum. Bunu bizim partimiz yapıyorsa onun için de söylüyorum. Bu ülkenin bir yüzyıl olacaksa bu ancak işçi sınıfının, emekçilerin alın teriyle insanca yaşadığı koşullarda gerçek anlamda bir yüzyıl olur. Yoksa o yüzyıl sermayenin, tekellerin, sömürücülerin yüzyılı olur ve biz o yüzyıla razı değiliz. Razı mıyız? Şimdi bakın niye böyle bakıyoruz, niye böyle itiraz ediyoruz biliyor musunuz? O yüzyılın programının ilk bütçesinde de, ilk 3 yıllık orta vadeli programında da bize yılbaşı mesajında, bakın 2025 yılbaşı mesajında sarayın büyük sermayesinin sözcüsü olarak Cumhurbaşkanı ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki Türkiye ekonomisi düzeliyor, toparlıyor ama biraz daha sabredin, biraz daha fedakarlık yapın, biraz daha dişinizi sıkın. Yani bu ülkenin ekonomisinin toparlanması bizim daha fazla sömürülmemizle olacak. Bu ülkenin işçi sınıfının emeğinin, alın terinin daha fazla sömürülmesiyle olacak. Olmaz olsun öyle bir yüzyıl ya. Öyle bir yüzyıl bizim değil, bu ülkenin sömürücülerinin Hollandalı, Amerikalı, tıpkı Grit'te Green'de olduğu gibi Fransalı sınıfı sizin başınıza yıkar. Bunu unutmayın diyoruz. Çok çalışıyoruz diyorlar. Eserler yapıyoruz. Büyük büyük eserler ortaya koyuyoruz. Her şeyi, her gelişmeyi bölgede, dünyada, Türkiye'de yakından takip ediyoruz ve çok hızlı müdahale ediyoruz diyorlar. Sanki yapmıyorsunuz diyoruz. Ya biz zaten onu söylemiyoruz ki sana. Çalışmıyorsun demiyoruz. Diyoruz ki kimin için çalışıyorsun? Kimi zengin ediyorsun? Kimin sermayesini, servetini büyütüyorsun? Kimin kasalarını dolduruyorsun? Bu ülkede gelir dağılımı adaletsizliği Avrupa'da, Bir numara, dünyada 3 numara olmuş bir ülkenin istatistiklerini sen ilan ediyorsun. Sana anca şöyle söyleyebiliriz. Böyle çalışacaksan çalışma ya. Yeter. Çok çalıştınız. Siz çalıştıkça bu ülkede yoksulluk büyüyor. Siz çalıştıkça emeğin değeri düşüyor. Siz çalıştıkça toplu sözleşme düzeni bozuluyor. Siz çalıştıkça grev yasakları geliyor. Çalışmayın ya. Çalışmayın istemiyoruz ya.
Grev haktır, engellenemez.
Şimdi konuşacak çok şey var ama size son olarak birkaç şey daha söyleyip sonra da çadırda daha rahat sohbet edelim istiyorum. Beraber arada bir süre sizinle beraber olacağız. Hemen ziyaretimizi tamamlayıp gitmeyeceğiz. Sizlerin düşüncelerinizi de dinlemek istiyorum, sohbet etmek istiyorum ama son olarak bütün grev ziyaretlerimizde dile getirmeye çalıştığım bir gerçeği burada sizlerin huzurunda, Arıtaş işçilerin huzurunda da dile getirmek istiyorum. Diyorlar ki, bize diyorlar ki sermaye düşmanlığı yapıyorsunuz. Bize diyorlar ki servet düşmanlığı yapıyorsunuz. Bakın burada sizin önünüz Çalışma Bakanı, Maliye Bakanı Vedat Işıkhan, Mehmet Şimşek. Biz böyle konuşunca yüzlerini asıp, suratlarını eğip, başlarını öne eğip bize sermaye düşmanı olduğumuz için yüzümüze bile bakmakta cesaret gösteremiyorlar. Bizim yüzümüze bakmakta bile cesaret gösteremiyorlar. Ama burada sizin huzurunuzda bir kez de Arıtaş işçileriyle birlikte onlara seslenmek istiyorum. Sermaye ne kadar emek dostuysa biz o kadar sermaye dostuyuz. Sermaye ne kadar emek düşmanıysa biz o kadar emek düşmanıyız. Siz ne kadar sermaye dostuysanız biz o kadar emek dostuyuz. Siz ne kadar emek düşmanıysanız biz o kadar sermaye düşmanıyız. Bunu unutmayın. Böyle olacak, böyle olmaya devam edecek. Ya sermayeden yanasınız ya emekten yanasınız. İkisinin ortası, ikisinin arası yok kardeşim. Bakın, eğer hem sermayenin dostuyuz hem emeğin dostuyuz diyorsanız ya bu ülkenin işçi ve emekçilerini aldatıyorsunuz, onları kandırıyorsunuzdur ya da ne dediğinizin farkında değilsinizdir. İki cami arasında beynamaz kalmış durumdasınızdır. Onun için bizim safımız net. Bizim safımız belli. Herkes de safını netleştirsin. Bunun ortası yok. Ya sermayenin yanındasın, ya emeğin yanındasın, ya işçi sınıfının yanındasın, ya Hollandalı sömürücülerin yanındasın. Ona göre karar verecek bu ülkenin işçi sınıfı, ona göre yarınlarını tayin edecek ve biz de onların hep yanında olacağız. Bunu asla unutmayın.
Kim ki kar için, kim ki rant için, kim ki lüks için, servet için, zenginlik için, kim ki saraylar ve şatafat için halk sevgisini alet ediyorsa, kim ki din istismarı yapıyorsa, kim ki vatan millet istismarı yapıyorsa onlara 1000 kez lanet olsun, 10.000 kez lanet olsun, 100.000 kez lanet olsun. Biz asla ve asla bu halkın inançlarını, bu halkın manevi değerlerini istismar etmeyeceğiz. Ama bu memlekette Hollandalı sömürücülerin, Amerikalı sömürücülerin çıkarları için bezirganlık yapanlara, riya yapanlara hep karşı çıkacağız. Hep işçi sınıfımızla birlikte onlara karşı direneceğiz. Bu da böyle bilinsin. Yolumuz açık olsun. Grevimiz başarılı olsun. Birliğiniz, dayanışma. Kazanacağız. Birliğimiz, dayanışmamız büyüsün. Büyüsün ki sermayenin, sömürücülerin çıkarları küçülsün, egemenlikleri küçülsün. Birliğimiz, dayanışmamız, grevlerimiz büyüsün, birleşsin, çoğalsın ki bu sömürücü bezirgan düzeni son bulsun. Hepimize kolay gelsin.
Coşkulu konuşması için teşekkür ederiz Sayın Vekilimize. Grevimizi ziyaret edip bize destek veren hem milletvekilimize hem Emek Parti üyelerine çok, çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra çadırımızda sizlere çay ikram etmek istiyoruz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.